Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine beraberiz. Kanalıma, Açık Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi hep birlikte güzel bir pasta yapacağız yine. Bu muzlu bir pasta olacak arkadaşlar. Muzlu baton pasta yapacağız arkadaşlar. İçi çikolata soslu, muz parçalarıyla dolu, harika süslü, görseli müthiş, tadı da bir o kadar güzel muzlu baton pasta yapacağız arkadaşlar. Hemen ne yapalım? Tabii ki malzemelerimize geçelim. Şimdi arkadaşlarım, dört adet kekimiz için yumurtamız var. bir çay bardağı toz şekerimiz var. bir çay bardağı unumuz var. bir adet vanilyamız ve kabartma tozumuz var arkadaşlar bu keki için. Muhallebisi için de kreması için de üç su bardağı sütümüz var. bir su bardağı şekerimiz var. Küçük bir parça tereyağımız var arkadaşlar. Bir yumurtamız var, onun içinde ayrı sarısını kullanacağız. Bir yemek kaşığı nişastamız var. üç yemek kaşığı unumuz var ve kremamızın yarısını kullanacağız arkadaşlar. Yarım paket kremamız var. Şöyle e, küp küp yaptığımız muzlar var içi için ve üzeri içinde dilimlediğimiz muzlarımız var. Arzu ediyorsanız ben bunları ekstradan koydum. Çikolata parçaları olabilir. Bununla da süsleme yapabilirim diye düşündüm. Ve içi içinde yarım paket çikolatamız var. Şöyle göstereyim. Üzeri içinde beyaz çikolata sosumuz var. Ama onun yerine Hindistan cevizi kullanabilirsiniz. Ne bileyim, sadece muz koyabilirsiniz. Hani bende yok diyorsanız bir herhangi bir mecburiyeti yok. Şimdi hep birlikte kekimize başlayalım arkadaşlar. Pandispanya kekimiz, rulo kekimiz için malzemelerimizi koymaya başlayalım. Evet arkadaşlar, kekimiz için dört adet yumurtamız var. Hemen kabımıza koyuyoruz. Daha sonra hemen bir çay bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Ayrı ayrı çırpmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Zaten rulo olacağı için ince olması gerekiyor. Kabartmamızın çok fazla bir anlamı yok. Bir çay bardağı unumuzu ilave edeceğiz. Ve şimdi bir paket vanilyamız var. Hemen bir paket vanilyamızı ilave ediyorum.
Aslında bu pasta çok pratik arkadaşlar. Yani istediğiniz an hemen yapabileceğiniz kolaylıkta bir çok da lezzetli olan bir pasta bu. Bir adet de kabartma tozumuz var arkadaşlar. Onu da ilave ettik mi kekimiz hazır. Hemen çırpıyoruz arkadaşlar. Hemen kekimizin kıvamını gösteriyorum arkadaşlar. Muhteşem. Mis gibi bir pasta keki olacak bu. Şimdi tepsimize yağlı kağıdımızı koyalım ve kekimizi hemen içine koyalım. Fırınımıza verelim. Evet arkadaşlar, şimdi tepsimizi hazırladık. Kekimizi bir güzel döküyoruz. Evet. Şimdi iyice yayalım. Bir kare oluşturalım ki rahat çevirebilelim. Gayet güzel oldu. Bu, bunu ben iki haftada bir çocuklarıma yapıyorum arkadaşlar. Yani bu bizim evimizde de favori. Evet, kekimizi iyice yaydık. Hazır bir kıvamda. Hemen fırınımıza verelim. yüz seksen derece ısıtılmış fırın olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üç su bardağı sütümüz var. Kekimiz pişerken muhallebimizi, kremamızı hazırlayalım. Şimdi üç su bardağı sütümüz var arkadaşlar. bir su bardağı şeker ilave edeceğiz. bir yumurta sarımız var.
Ee, bir yemek kaşığı nişastamızı ilave edeceğiz. üç yemek kaşığı unumuz var. Yarım pakette krema koyacağız arkadaşlar. Yarım paket olacak. Yarım çikolatamız var. Biraz olmaya başladığında çikolatamızı ilave edeceğiz ve şöyle bir yemek kaşığı kadar da yağ içine ilave edeceğiz. Ama olmaya başlarken, pişerken arkadaşlar, muzlarımızı da daha sonra olduktan sonra ilave edeceğiz. Hemen şimdi ben muhallebimi yapıyorum. Kremamız oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle bir parça yağım var. Onu ilave edeceğim. Bu arada da kekimiz de hazır. Şahane oldu. Tam kıvamında oldu arkadaşlar. Rengiyle, kalınlığıyla, her şeyle süper oldu. Hemen sosumuzu bitirmeye devam ediyoruz. Şimdi çok az yağımızı da ilave ettik. Şimdi arkadaşlar muzlarımızı ilave edeceğiz. Bir adet muzumuz var. Hepsini ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi istiyorsanız çikolata parçaları katabilirsiniz. İstiyorsanız Hindistan cevizi katabilirsiniz ki ben katıyorum. Şimdi karıştıralım. Evet. Sosumuz gerçekten acayip lezzetli. Şimdi hemen kekimi getiriyorum ve rulo yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sosumuzu ilave edebiliriz pastamıza hemen. Muzlu, çikolatalı harika bir sos. Gerçekten efsane. Şimdi güzelce yayalım kekimizi arkadaşlar. Her yerine gelsin. Bunu biraz yaptıktan sonra dolapta bekleteceğiz. Bir, bir saat kadar dinlenirse çok güzel olur. Tamam. Şimdi rulo haline getiriyoruz arkadaşlar.
Rulo baton pastamız hazır arkadaşlar. Muzlu rulo baton pastamız. Şimdi süslemesini yapıp servise hazırlıyorum. Muhteşem bir görüntüyle baton pastamız karşınızda olacak. Evet arkadaşlar, süslememiz başladı. Muhteşem bir görsel. Lezzet zaten on numara. Buna aileniz bayılacak arkadaşlar. Bayılacak. Evet, süper oldu. Muzlarımızı da Hindistan cevizine batırıp süsleme için kullanabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde harika bir görsel olur. Evet arkadaşlar, pastamız sunuma da hazır. Artık siz karar verin. Bu lezzet ve bu görüntü mükemmel. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Herkese afiyet olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.